Söyledi, dile getirdi, tepkisini aslında dile getirdi. Olamaz dedi. Her gün yeni bir fiyatla, yeni bir fiyat politikasıyla karşı karşıya kalıyoruz. Ama sonuç itibariyle tüketici bunun, yani tüketenler bunun acısını, cefasını çekiyor dedi.
Evet, şimdi şunu da şöyle bir bakmak lazım. Bir taraftan tüketici haklı. Sürekli zamlarla karşılaşıyor ama maaşı sabit. Yani fiyatlar arttığında onun maaşı artmıyor. Bunun bir de karşı tarafı var. Ona da bakmak lazım, öğrenmek lazım. Acaba bu fiyat artışları neden yapılıyor gıda sektöründe? Keyfe göre mi, yoksa bir monopol mü var, yoksa şartlar değiştiği için mi? Bunda çeşitli değişik cevapları var. Onlarla ilgili senin yine röportajların olmuştu.
Evet, ben geçtiğimiz günlerde tabii çok sayıda vatandaşlarla, dinleyicilerimizle bir araya geldim. Bir o kadar da işletme sahipleriyle görüştüm. Yine küçük ölçüde bir market işletme sahibi hanımefendiyle görüştüm. Açıkçası ben soru verdim. Yani hanımefendi dedim, bu aldığımız ürünler çok daha evvel çok daha uygun fiyata satılıyordu. Fiyatlarda gözle görülür, hissedilir bir artış söz konusu. Bu enflasyon, bu hayat pahalılığı her ürünü mü etkiliyor diye soru verdim kendisine.
Evet, dinleyelim.
Savaştan dolayı maalesef gıda sektöründe de zamlar oluşuyor. Elimizden geldiği kadarıyla bunu müşteriye biz yansıtmamaya çalışıyoruz.
Evet, peki tedarik sıkıntısı oluyor mu? Zaman zaman geç gelen mallar oluyor mu?
Tedarik sıkıntısı maalesef oluyor. Benzinin de pahalılığından dolayı Spedition, yani nakliye şirketleriyle de sorun yaşadıkları için toptancılar bize de maalesef malların geç geldiği oluyor. Elimizde yani yok sattığımız mallarımız oluyor bu son dönemlerde.
Şimdi Taner, aslında bunun hani sebep sonuç ilişkisi dediğimiz sebebi tabii ki artan enerji maliyetleri, artan akaryakıt fiyatları özellikle gıda sektöründe ne yazık ki zamlara yol açıyor. Doğru mu?
Evet, doğru. Yani hanımefendinin de söylediği gibi fiyatlar özellikle akaryakıtta biliyorsun benzinde, dizelde fiyat arttı mı bu her yere bir şekilde yansır. Çünkü enerji olmadan hiçbir şey yapamıyorsun. Bu üretimde de öyle. Yani fabrikaların yaptığı üretimde de öyle.
Çok doğru.
Enerji pahalılaştıkça onlar da fiyatları artırıyorlar. Gıda sektöründe anladığımızda bu. Tabii buna karşılık şunu da bakmamız lazım. İşte Almanya ne kadar yardım yapabildi? Şu neler yaptı? Biliyorsun ta aslında pandemi döneminde, salgının ağır olduğu dönemde başladı bu yardımlar. Akabinden hemen şimdi Rusya-Ukrayna savaşıyla beraber enerji fiyatlarının patlamasıyla değişik şekillerde bu yardımlar sunulmaya çalışıyor. Yeterli mi? Yeterli değil.
Evet.
İnsanların talepleri daha fazla.
Şimdi tabii her ülke farklı bir yöntem uyguluyor. Örnek verecek olursak Almanya destek paketleri açıklıyor. Özellikle dar gelirlilere, emeklilere, üniversiteli gençlere, çalışanlara primler, enerji destek yardım paraları ödüyor. Bazı ülkelerde tamamen vergiden düşüyor. Bazı ülkelerde vergiler düşüyor.
Düşürülüyor.
Düşürülüyor.
Almanya'da bunu akaryakıtta gördük biliyorsun. Benzincilerde vergiyi belli bir süre düşürdüler. Fiyatlar bayağı aşağıya inmişti. O kaldırıldıktan sonra tekrar arttı. Ama böyle bir denge var. Sanki biraz daha düştü gibi ama eskisine nazaran çok daha pahalı. Onu da kabul etmek lazım.
Evet, şimdi tabii bazı uzmanların da bazı önerileri var. Özellikle bu zor şartlarda. Tabii bu ara sizlere de sormuş olalım sevgili dinleyenler. Sizler bu şartlarda nasıl geçiniyorsunuz? Mutlaka bizlerle paylaşın. WhatsApp hattımız mevcut. Stüdyo numaramız 030 217 970 71. Uzmanlar şöyle diyor Taner. Bir kere evdeki hesabı, giderleri, gelirleri bir kez daha gözden geçirmekte fayda var. Örnek veriyor uzmanlar. Diyorlar ki eğer bir araç kullanıyorsanız ve bu aracın sigortasını ödüyorsanız, üstüne üstlük bir de full kasko ödüyorsanız, o zaman belirli bir süreliğine, örnek veriyorum, full kaskodan çıkarıp normal sigortaya düşebilirsiniz. Burada da ciddi bir tasarruf edebilirsiniz yılda, senede.
Bunun gibi bazı öneriler var. Mesela gereksiz bulduğunuz sigortalardan çıkabilirsiniz. Evet, çeşitli önerileri var. Hatta Almanya'da resmi olarak bu o kadar ciddiye alındı ki kısaca bunu da son olarak söyleyeyim. Deniliyor, şey yapılmaya başlandı. Borçlara danışmanlık merkezleri var ya.
Evet.
Resmen hükümet hemen her yerde ek olarak insanların başvurup nasıl tasarruf edebileceği, ekonomik darboğazdan en az etkileneceği şekilde girmemesi için neler yapabileceği üzerine resmen yeni yeni danışmanlık merkezleri var.
Evet, Taner, bir dinleyicimiz yazıyor. Ferhat Bey, Taner Bey, kolaylıklar diliyoruz. Harikasınız. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir kez daha <laughs> bizimle bu enerji paketi müjdesini paylaşabilir misiniz? Dinleyicimiz herhalde kendisi emekli sanırım. Emeklilere bir kerelik 300 euro yardım ödeneği Aralık başında ödenecek. Buradan bir kez daha duyurmuş olalım.
O zaman bununla ilgili bir şey de ben ekleyeyim. Biliyorsun öncesinde emeklilere birazcık bir yardım yapıldı primlerde değişiklikle falan, sonra yapılmadı. Oradan çok şikayet geldi biliyorsun, emeklileri hiç düşünmüyorsunuz diye.
Evet.
Bu tartışmalar devam edince senin de anlattığın gibi bir kerelik bir ek yardım şimdi hayata geçiriliyor.
Almanya burada konuşuyor. Sizlerle.
Hayat artık çok pahalandı.
Öyle suçlu suçlu bakma yüzüme. Üzgünüm bu defa her şeyin kayıp. Ölmeden son bir kez görebilsem de yasını tutmadım zamandan sayıp. Yalanmış bu aşka verdiğim Değer kalbimde büyüyen kalpsizmiş meğer.
Derdin biri bitse birisi gelir, neler çek.